İstediğinin hadsiz hesapsız verse, düşün, Allah'tan isteyin, gönlünüzün, aklınız nereye kadar yetişiyorsa o kadar hazinelerinden isteyin. Herkesin dileğini verse, düşün ki diyor bir denize bir toplu iğne batırsan da çeksen, o denizden toplu iğne ne kadar su eksiltebilir? Allah'ın hazinesinden o kadar eksilmez diyor. O verdikçe artar, eksilmez. İşte yeryüzünde de biz öyle yiyelim, içelim, güzel giyinelim, gece gündüz ibadet edelim değil yani. Birbirimizi görüp gözeteceğiz, birbirimizi seveceğiz. İslam toplumunun güzelliği orada. Şu zekat müessesesi bir hakkın işlerliğini yürütse, eğer İslam'ı kurallara göre yeryüzünde bir tane fakir aç kalmaz. Fakat kullar fakirken Ya Rabbi ver de yolunda harcayayım diye vaat ediyor da para eline geçtiği zaman hemen şeytan yanına yaklaşıyor. Ya diyor bunu sen kazandın, niye veriyorsun ki? Bunu kolay kazanmadın. İşe bak. Halbuki onu sana yoktan var edenin Mevla'nın şükrünü eda et de o da onu artırsın demiyor da şeytanı sevmeyiz ama o ne derse yaparız diyor, işe bak. Allah'ı severiz fakat sözünü dinlemeyiz. Halbuki Allahu Teala şüphesiz o sözünde sadık ki buyuruyor ki ben bir kuluma bir mal verdiğim zaman o onun şükrünü eda ederse, yani onu benim yolumda harcarsa bana yakışan nedir? Onu ziyadeleştirmektir. Fazlasıyla onu artırarak ona yine döndürürüm diyor. Kim Allah yolunda bir şey harcadıysa o Allah'a borç vermiştir. Kim de Allah'a borç verdiyse o verdiği zayi olmaz diyor. Bak sen kime borç verdin? Ben onu misliyle ona tekrar iade ederim. Güvendiğimiz bir arkadaşa varımızı yoğumuzu teslim edebiliyoruz da kainatın halikine borç vermekten imtina ediyoruz. İşe bak. Ayet-i kerimede tehdit var. Allahu Teala buyuruyor ki kimin malını kimden esirgiyorsun diyor. Bak sen. Onu sana veren kim? Benim sana verdiğimi sen neden yolumda harcamaktan imtina ediyorsun? İşe bak. Yani babası oğluna bir bağ bağışlamış da oğlu babasına bir salkım üzümü vermiyor. Dünyaya geldiğinde çırılçıplak ağlayarak neyin vardı? Giderken ne götürüyorsun?
Halbuki ne verdiysen işte orada karanlık kabirde karşına onlar çıkacak. Dünyadayken daha işte birçok şahit oluyorsunuz da <coughs> elli altmış yaşına gelince adam kazandığı malından hayır bile yapamıyor. Evlatlar hemen karşısına dikiliyor. Baba diyor bizim hakkımız var onu diyor sen harcayamam. Allah Allah. Adam ömrünü vakfetmiş, kazanmış da onu Allah yolunda sarf ettirmiyorlar. Sen daha hayattayken senin kazancını Allah yolunda harcatmayan evlat sen öldükten sonra arkandan hayır yapar mı? Ya, elin ererken gözün görerken hayrını yapacağın. Çünkü bir gün Cebrail Aleyhisselam geldi Efendimiz'e buyurdu ki Ya Resulallah, ne kadar yaşarsan yaşa bir gün öleceksin. Şuraya bak, sözün büyüklüğüne bak. Kimi seversen sev, bir gün onu terk edeceksin. Ne amel işlersen işle serbest. Her türlü günahı da işleyebilirsin. Sana kimse bir şey diyor mu? Bir gün hesabını vereceksin. Ona göre. Kurtuluşu yok yani. Sen kimse görmüyor zannediyorsun da gizli kameralar hep çekiyor melekler yani. Yarın inkar ettiğin anda hemen önünde işte Fazıl Efendi'nin Mehmet Çavuş çektiği gibi ya ben öyle bir şey demediydim, öyle bir şey etme, ha bakalım hemen film şeridi gibi karşına dikilecek. Erbakan'ın içeride imza atıp da dışarıda inkar geldiği gibi televizyonun köşesinde de söylediği sözü hemen orada ver. Ben diyor öyle bir şey demedim diyor. Televizyonun alt köşesinde de o söylediğini hemen yayınlıyor. Ha bakalım nasıl inkar edecek? Onun için bizi sürekli görüp gözeten var inşallah. Bu fani dünya öyle de böyle de geçiyor. Bir kırık gönlü ferahlandırıp Mevla dünyadaki kulları işte fakir boynu bükük kullar, yetim kulları Allahu Teala'ya en yakın kimselerdir. Kim onları sevindirirse Mevla'yı sevindirmiş olur elhamdülillah. Yoksa Mevla'nın bizim yatıp kalkmamıza, aç kalmamıza ihtiyacı yok. Böyle kendi kabuğumuzu yırtıp etrafımıza bakmamız lazım. Hiçbir şey yapamıyorsan diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kardeşine bir güler yüz göster, bir tebessümün sadakadır. İşe bak. İki kardeş vardı da diyor çok ibadet ehli, bakıma muhtaç hasta annesi babası vardı diyor. Bir gece biri ibadet eder, kardeşinin biri onlara bakardı. Ertesi gece öbürü ibadet eder gece, öbürü annesine babasına bakardı. Bir gece diyor Allahu Teala'ya ibadet eden kardeşinin ibadet öyle bir haz lezzet aldı ki Ertesi günü kardeşinden rica etti ki, ey kardeşim, sen bugün de annemin babamın bakımıyla meşgul olsan da ben ibadet etsem müsaade eder misin? Hay hay dedi diyor. O ibadet ederken biraz şöyle yüreğe tutar gibi oldu. Uyuyakaldı diyor. O anda Allahu Teala'nın bir hitabını duydu ki, kardeşin bereketine seni affettik dedi diyor. Aman ya Rabbi. Ya Rabbi nasıl olur? O anneme babama bakıyor. Ben ise sana ibadet ediyorum. Sen ise onun bereketine bizi affettiğini söylüyorsun. Evet dedi diyor. Benim senin ibadetine ihtiyacım yok fakat annen babanın sizin bakımınıza ihtiyacı var. O ihtiyacı olana hizmet ediyor. Sen ihtiyacı olmayana ibadet ediyorsun. O senden sevaptan ileri, onun bereketini seni de affettim dedi. Şuraya bak. Ne mutlu şu yalan dünyada bir gönül yapmak. Gücümüzün yettiği kadar. İlla bir hayır yapmak için avuç dolusu para gerekmiyor yani. Kırık bir gönülü iki güzel sözünle tamirleyebilsek, onun sıkıntılı bir anında yanında olabilsek, o Mevla'nın katında dünyalara değer inşallah. Bu güzellikleri nefsimizde yaşamaya cümlemize nasip etsin. Allahu Teala Habibine hakiki ümmet, kendine de hakiki kul olmaya cümlemize nasip etsin. Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yolumuz evliyaların, enbiyaların yolu. Elhamdülillah. Bu yolda mesafe almak, ilerleyebilmek için şeytanın yaptığı gibi akıl terazisini kullanmayıp yolumuzun büyüğü Ebu Bekir Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e teslim olduğu gibi teslim olarak ancak o şekilde mesafe alabiliriz. Bu yolun büyüklerinin halleri, davranışları, onların sözlerini bizim terazimiz kaldırmayacağı için onların hallerini kendi kafamızdan yorum yapacağımız yerine şeyhimiz böyle diyorsa veya böyle hareket ediyorsa onun bizim bilemediğimiz bir hikmeti vardır diye Ebu Bekir Efendimizin kainatın sultanına teslim olduğu gibi teslim olmamız lazım. Bunun en güzel örneğini Ulul Azam bir peygamber olduğu halde Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'ın kıssasında görebiliyoruz.
Tevrat gibi bir kitabın sahibi Allahu Teala'nın kelimim dediği Hazreti Musa bile büyük bir peygamber iken Hızır Aleyhisselam'la yaptığı arkadaşlığında hikmet ilmine sahip olmadığı için Hızır Aleyhisselam'ın davranışlarına hiç mana veremedi de o şeriata göre değerlendirdiğinden Allahu Teala'nın emriyle ondan arkadaşlık yapıp onun ilminden istifade etmek maksadıyla ona yoldaş olduğu halde ona yersiz müdahalelerinden dolayı öyle sır sahibi bir sultanın yol arkadaşlığından mahrum kaldı. Bir peygamberken. Biz sıradan biriyken önümüzdeki sultanın hallerini aciz kafamıza yormaya kalkarsak bu kendimize sıkıntıdan başka bir şey olmaz. Çünkü onu kavrayacak terazi bizde mevcut değil. O zahiri görüntüye göre baktı, bir türlü mana veremedi. Ona göre hep halleri yanlış. Halbuki Allah ona öyle bir hikmet ilmi vermişti ki onların sebeplerini açıkladığı zaman eyvah dedi, ben yanlış yaptım fakat artık yapacak bir şey yok. Görünüş kafa gözüne göre olduğu için gönül gözüyle onları göremediğimizden biz mutlaka yanılırız. Bizim yapmamız gereken sultanımıza gönülden teslim olabilmek. Gönlümüzü ona verdiğimiz anda o sultan çıktığı tüm makamlara bizi de taşır elhamdülillah. Nasıl ki Allahu Teala kendine teslim olduğumuz zaman o bizim namımıza gereğini yapıyor. Fakat biz şeytanın sünnetine uyarak Allah muhafaza benim diye kendimiz gayret gösterirsek bizi nefsimizle baş başa bırakıyor o zaman. Kulum bana kendini bırakırsa ben onun namına gereğini yaparım diyor elhamdülillah. İşte bir sultanın gemisine de bindikten sonra artık onun işine karışmadan ona gönlümüzü teslim edebilirsek, Ebu Bekir Efendimiz de hiç yorum yapmadan o Miraç olayında o diyorsa doğrudur diye gönülden teslim olduğunda peygamberden sonraki makama çıktı elhamdülillah. İbadetiyle değil, sevgisiyle, muhabbetiyle, teslimiyetiyle. Ya Rabbi, Ebu Bekir Efendimizin kainatın efendisine teslimiyeti bizlere de lütfeyle ya Rabbi. Bize dünyada ve ahirette saadetlikler ver ya Rabbi.
Vücutlarımıza sağlık, sıhhat ver ya Rabbi. Kazançlarımıza bereket ver ya Rabbi. Yuvalarımıza huzur, mutluluk ver ya Rabbi. Cümlemize Hazreti Mehdi'ye yetiştir ya Rabbi. Ona hizmet etmeyle bizi şereflendir ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Habibin senden ne istediyse biz de onları istiyoruz. Lütfeyle, kerem eyle, ihsan eyle. Habibin nelerin şerrinden sana sığındıysa biz de onların şerrinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle, hıfz eyle, emanını al ya Rabbi. Bize hayırlı evlatlar lütfeyle ya Rabbi. Yavrularımızı bize itaatkar kıl ya Rabbi. Yavrusu olmayan kardeşlerimizi şu mübarek gecenin hürmetine, on sekiz bin alemi uğruna yarattığın Habibin Muhammed Mustafa hürmetine birer yavruyla onların da yuvalarını şenlendir ya Rabbi. Evlilik çağına gelmiş kardeşlerimizin kısmetini aç ya Rabbi şu gece hürmetine. Onların karşısına hayırlı kimseler çıkar ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemize haki, Habibine hakiki ümmet, sana da hakiki kul olmayı nasip eyle ya Rabbi. Sen affetmeyi, bağışlamayı seversin. Şu gece hürmetine bizim affetmedik bir günahımızı bırakma ya Rabbi. Cümlemizi dostların arasına dahil eyle ya Rabbi. Dostlarına dost, düşmanına düşman eyle ya Rabbi. Gizli sırlarını bize aşikar eyle ya Rabbi. Senin sevgini kazanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Hatim indiren kardeşlerimizin hatm-ı şerifinde ilahi dergahında kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Hazretlerinin mübarek ve müstesna ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hatmi indiren kardeşlerimizin ve şurada amin diyenlerin cümlesinin geçmişlerin de ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar iman üzere ölmüş tüm kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.